Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda daha önce öğrendiğimiz veri tipleri üzerinde uygulayabileceğimiz inferential yani yorumlayıcı istatistiklerden bahsedeceğiz. Bu istatistikler bizim elimizdeki veri hakkında biraz daha ileri seviyede yorumlar yapabilmemize, bu veriyi kullandığımızda işin nerelere gidebileceğine veya nasıl kullanabileceğimize dair çıkarımlar sunuyorlar. Chi-square'la başlayalım veya ki karede diyebiliriz. Bu istatistiğimiz daha çok nominal ve ordinal yani kategorik değişken tiplerinde bizim işimize yarıyor. ANOVA, Analysis of Variance'ın, varyans analizinin kısaltılmışı. Varyans kategorik değişkenlerde değil, numerik değişkenlerde yer aldığı için interval ve ratio numerik değişken tiplerimiz veya veri tiplerimiz üzerinde ANOVA uygulamamız mümkün. T-test de yine aslında daha çok interval ve ratio numerik veri tiplerinde uygulanıyor ve uyguladığınız zaman elinizdeki farklı örneklemlerin veya farklı popülasyonların birbirinden ne kadar ayrıştığı hakkında bir fikir sahibi olabiliyorsunuz. Rank Order Correlation var. Kısaltması olarak COR yazalım. Bunun da Türkçesi derece sırası korelasyonu. Derece sırası korelasyonu. Ve bu da adından da tahmin edebileceğiniz gibi aslında ordinal yani sıralı kategorik değişkenler üzerinde uygulanabiliyor. Gelelim normal korelasyona. Bizim korelasyon diye tabir ettiğimiz istatistik özellikle veri bilimi ve makine öğrenimi problemleri için oldukça kritik bir istatistik. Çünkü elinizdeki veriler birbiriyle korelasyonluysa, yani birbirleriyle pozitif veya negatif yönde çok yüksek derecede ilişkili bir şekilde hareket ediyorlarsa bu değişkenleri makine öğreniminizde kullanmak bazen problemlere yol açıyor veya elinizdeki veriyi çok daha net bir şekilde de anlamanızı sağlayabiliyor. Biraz iki ucu keskin bıçak gibi hem işinize yarayabilir hem de uyguladığınız makine öğrenimi tekniklerini aslında biraz gücünü düşürtüp onları yanıltabilir de. Bu korelasyonda sadece numerik veri tiplerimizde uygulanabiliyor. Yani interval ve ratio değişken tipleriniz üzerinde korelasyon uygulamalısınız. Oldukça tavsiye ettiğimiz ve yapılması gereken, izlenmesi gereken adımlardan bir tanesi elinizdeki verilerin korelasyonlarına bakmak. Son bahsedeceğimiz Yorumlayıcı istatistik bilgimiz ise faktör analizi. Faktör analizi de elinizdeki birden fazla değişkenden, birden fazla alandan oluşan bütünsel verinizin içindeki değişkenlerin her birinin bu popülasyonu veya elinizdeki veriyi ne kadar açıkladığına dair size ayrı ayrı fikirler verebiliyor. Yani hangi değişken elinizdeki popülasyonu ne kadar açıklıyor veya hangi değişkenlerin farklı şekillerdeki kombinasyonlarıyla elinizdeki bütün değişkenleri kullanmadan bu veriyi nasıl verimli bir şekilde açıklarsınız, bunun yorumlarını faktör analizine göre çıkartmanız mümkün. Bu videomuzda yorumlayıcı yani inferential istatistiklerden bahsettik. Elinizdeki veri bilimi problemlerine makine öğrenimi yöntemleriyle yaklaşmadan önce bu tip istatistiklerden geçirmekte fayda var. Bu istatistiklerin zaten detaylarına bu dersimizde veya sonraki derslerimizde fazlasıyla gireceğiz. Fakat bu video ve bundan önceki iki tane videomuz size daha çok bir yol haritası ve karşınıza bir veri seti geldiğinde verilerinizi anlayıp bu veriler üzerine ne yapabileceğiniz hakkında size bir rehber olması için hazırladığımız videolardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.